Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden olacak. Güzel görüntüleriyle, yeni paylaşımlarıyla gündem olmayı başaran, herkes tarafından sevilen çiftlerin en güzel fotolarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.